Aksaray Üniversitesi Yönetim Bilişim Sistemleri Bölümü öğretim üyesi Doktor Tarık Yılmaz'la Elektrik Elektronik Mühendisliği öğretim üyesi Doçent Doktor Emre Arslan'ın Covid on dokuz salgını ile birlikte başladıkları proje kapsamında ürettikleri elektronik maske, virüs ve mikropları ultraviyole ışınları sayesinde hapsederek ortadan kaldırıyor.
Biz de biraz daha evde kalarak, kendi kendimize kapanarak akademik çalışmalarımıza koyulduk. Bu esnada bizim tabii maske sorunu ciddi bir problem olarak gündeme geldi.
Doktor Tarık Yılmaz belirli bir yükü bulunan virüslerin ve bakterilerin elektriksel alanlarda yakalandığını keşfettiklerini, bunun üzerine maske tasarlamaya başladıklarını söyledi.
Biz bu mikropları, virüsleri nasıl öldürebileceğimizi düşünmeye başladık. Tabii var olan teknolojilerden yararlandık bu arada araştırmalarımız esnasında gördüğümüz. Mesela bin dokuz yüzlerden beri bilinen ultraviyolenin e, virüsü öldürme e, durumu e, bizim için bir e, ışık oldu.
Doçent Doktor Emre Arslan ise yaklaşık iki aydır bu projenin üzerinde çalıştıklarını belirterek proje için patent başvurusunda bulunduklarını aktardı.
Patent başvuruları yapıldı. İşte kısa bir süre içinde patent başvurularının olumlu bir şekilde sonuçlanmasını bekliyoruz.